C vitamini var bunda. Benim için ye bir tane. Hadi ye bir tane. Hadi güzel kız. Aferin sana. Saniye, dökmüyorsun değil mi? Günah ha.
Ya ne tökmesi Allah aşkına, ne zaman yemek dökmüşüm? Kim görmüş, boş boş konuşma ya.
Yok kız, sen döktün demiyorum. O çırpı bacak Fadik yok mu? Köpeklere vereceğim Gaffur abi. Sanki biz burada doyduk da köpekler kaldı. Ya nimet bırak ben yerim.
Ya ben ne zaman dökmüşüm Gaffur abi? Günahımı alıyorsun ama ha.
Bacım Allah aşkına sen de bunu artık şey etme ya. Hiç yani yiyeceğim demiyor da mahana buluyor işte. Daha yarım saat evvel bir kazan analı kızlı çorba ne ettin? Emcürdün hepsini. Allah Allah, doymuyorsun ki, yok emiyorsun hepsini. Yok doyuramıyoruz adamı. Kuzum yedin mi sen? He mandalini? He bitti mi? Doydun mu? Aferin. Hadi bakalım derse. Ay, kurban olayım aferin. Ablası.
Oy oy oy, masada da bırakmazmış ablasının gülü.
Hadi koş. <laughs>
Ya Saniye böyle kabuklarıyla mı götüreceksin? Soysana, kadın nasıl yesin öyle?
Gideyim o yomsuzun ağzına da yedireyim ister misin Gaffur Efendi?
Ya Saniye duyacak edecek şimdi tatsızlık çıkacak. Gerek var mı?
E duysun, duysun. Yomlu mu? Yomsuz.
Allah Allah. Kadının ağzı var, dili yok. Bir şey mi söylüyor sana? Ne etti sana bu kadın?
Zamanında büyük hanıma yaptıkları yetti. Züleyha'nın hatırı olmasa ah ah.
Ne yapacaksın Saniye? Allah aşkına ne yapacaksın?
Ben biliyorum ona ne yapacağımı. Ama Züleyha yani hanım ağa. Elimi kolumu bağlıyor.
Dikkat et, elini kesecek. Dikkat et.
Çok güzel olmuşsun Gülten abla.
Olmuş mu kuzum benim?
Maşallah maşallah. Melek gibi olmuşsun. Çok yakışmış gelinlik.
Ay Hasene kim bu gelin kız?
Gülten Haminem bizim Gülten.
Ay hatırladım hatırladım. Eşref Paşa'nın gelini. Ay gel bakayım, gel elimi öp, gel gel. Ay, ay, ay.
Benim. Sen o pamuk ellerini öpmez miyim hiç?
Ay berhudar ol evladım. Allah mesut etsin seni. Ay Hasene. Hasene Eşref Paşa'nın yaverine söyle. Bir tane reşat altını alalım. Ona düğünde takalım, değil mi?
Olur Haminem, söylerim.
Ağlayacağım şimdi.
Ağlama, ağlama şimdi. Evden çıkarken telli duvakla ağlarsın.
Neden ağlayacak ki?
Adettendir üzümüm.
Gelin olurken hem ağlarım hem giderim diyeceğim.
Şimdi Gülten ablanla Çetin abin birbirlerini çok seviyorlar ya. Evlenirken sevinçten ağlayacaklar.
He, şimdi anladım. Ben evlenirken de gelinliğimi sen diker misin Züleyha teyze?
Züleyha teyzen senin gelinliğini diker tabii. Anlaştık o zaman. Senin gelinliğini ben dikeceğim.
Üzüm, senin çok güzel bir ablan var. Çok güzel bir annem var. Baban da öyle, çok iyi bir insan. Ve seni çok seviyorlar, biliyorsun değil mi?
Allah razı olsun Sevda Hanım. Siz çok iyi bir insansınız.
Güllü.
<laughs> Yenge gelin gibi bak.
Sen ne kadar güzel olmuşsun böyle.
Allah, bu ne? Allah. Saniye de başladı ağlamaya. Ağlama Saniye. Daha düğünde ağlayacağız.
Kız orada da ağlarım, burada da ağlarım. Bu nasıl güzel olmuş. Sen nasıl güzel bir insansın, ha? Nasıl mübarek insansın böyle.
Canım benim. Bir şey yapmadım Saniye. Gelinlik işte.
Ya ama bak ki nasıl güzel bir gelinlik. Keşke büyük hanımım yaşasaydı da güzel gözümün mürvetini görseydim.
Keşke. Hayat işte.
Siz de düğüne geleceksiniz değil mi Sevda Hanım?
Gelirim tabii Üzümcüğüm. Gelirim. Ama sen bana acaba artık Sevda Hanım demesen mi? Başka bir şey söylesen.
Olur ama ne diyeyim? Ben büyük hanıma hünkâr anneanne diyordum. Benim anneannem oydu.
Tabii ki o senin anneannen. Her zaman da o olacak. Ama bana başka bir şey söylesen mi acaba? Ne diyebilirsin? Düşünelim mi bunu?
Nene de diyemem, gençsiniz daha. Nineler ama ne gibi olur.
O zaman teyze mi desen?
Tamam, Sevda teyze.
Sevda teyze. Anlaştık.
Üzüm, olmazsa eve git de şu ödevlerini bitiriver hemen o şeyleri al. Hah, hadi ödev yapmaya eve. Hadi çabuk çabuk. Koş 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 koş. Koş.
Züleyha.
Canım.
Sana nasıl teşekkür edeceğim ben bilmiyorum. Allah senin ne muradın varsa versin.
Allah benim muradımı benden daha çok seviyormuş Gülten. Rabbim senin muradını tez vakitte sana versin inşallah.